Topu geriye çekti. Pasını verdi mi? Vermedi. Vermedi. Şöyle baktı. Karşısına ağaç çıktı. Ağaç sağdan attı, soldan geçti. Karşı karşıya pasını verirse gol olur. Vermedi. Şimdi muhteşem travesini yapacak mı? Karşı karşıya vurursa gol olur. Vur artık Onur. Vur artık Onur. Beşlerden girdi. Evet işte gol. İşte gol. Bravo Prekazi. Kızlar golü gördünüz mü golü? Ha evet budur.
Harika.
Budur. Evet devam edelim. Devam edelim. Bir gol daha istiyoruz. Bir gol daha istiyoruz. Topla ilerliyor. Pasını verirse. Verecek mi? Ver, ver, verdi. Hemen hemen ver kaç. Ah kaçırdı. Kaçırdı. Orta Onur.
Gel abi daha.
Orta çok güzel. Vur vur. Ah. Ah kaçtı.
At abi.
Ve boş kale. Boş kale kaç. Ah ve gol. İşte gol. İşte gol. Budur. Maçtan hemen sonra başrollerini Arnold Schwarzenegger'in paylaştı. Evet, çok güzel gol. Değil mi kızlar?
Harika bir gol.
Kameraya el sallayın.
Prenses. Ne yapıyorsun bakayım? Sana diyorum ne oynuyorsun bakayım?
Futbol dedim ya.
Topla köpek devirmece mi?
Köpekler gidi yakalar.
Şimdi de kameralarımız yandaki büyük batak maçında.
Batak maç.
Karo değil, kupa.
Kupa.
Yani ikisi de kırmızı ama bir tanesi kalp.
Ulan Onur ne kısmetli adamsın ha.
Kalp yani. O... Efendim.
Arkadaşlar kupa papazını unutun, maça kızını da unutun.
Hadi kupa senin.
Ne diyorsun oğlum sen? Yok yalan zaten, başka şeyler söylüyor.
Onlar senin kartların mı?
Şimdi
İnanmıyorum.
Oyun oyunda futbol.
birer tane daha kupa verin.
Oğlum ne çekiyorsun ya?
Efendim canım.
Git başka yerde oynayın siz bak. He?
Merveciğim vur kale, vur.
Kupa abi.
Hı?
İşte bu ya. Onur kızın senden daha güzel topa vuruyor.
Betül'cüm niye zahmet ettiniz ya?
Ya eve uyar mı bilemedik ama inşallah beğenirsin.
Hmm. Açabilirsem. Ay harikasınız. Çok teşekkür ederim.
Ay beğendim gerçekten.
Çok beğendim. Bir de çok ihtiyacımız var böyle şeylere. Duvarlar bomboş. Bak oraya asabilirim bunu mesela.
Süper evet. Güle güle kullanın ya.
Çok teşekkür ederim Betül.
Çok sevindim.
Çok sağ olun. Aramadı bile beni biliyor musun?
Gerçekten mi?
Taşınıyorum, bir yardıma ihtiyacım var mı? Bir bir şey hiçbir şekilde aramadı.
Var ya. Zeynep hasta abi hasta.
O zaman haftada üç dört defa görüşüyorduk Betül, sen ne diyorsun?
Aynen. Aynen.
Sıkı fıkı evimize giriyor çıkıyor.
Ya ben de sonradan öğrendim.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya.
İnanamadım yani. İnanamadım ama yani neyse. Allah şimdi ne yapıyorsa hani ne hali varsa görsün de hani duyunca sinir oldum. Hakan'dan ayrılmış olmama rağmen uyuz oldum yani.